Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 18 Mart, günlerden Çanakkale. Türk milletinin tarih sahnesinde yeniden var olduğu Büyük Zafer'in 108. yıl dönümü. Bültenimizi AK Parti'nin bugüne özel hazırladığı görüntülerle açtık. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Çanakkale'de destan yazan tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu anlamlı günde 108 yıl önce o büyük destanın yazıldığı yerde Çanakkale'deydi. Tüm dünyaya seslendi. Yaşadığımız felaketlerden bahsederken de büyük zaferi hatırlattı. Yaralarımızı aynı ruhla saracağız dedi.
İçinde aynalı çarşı. Çanakkale, tarihi şanlı zaferlerle dolu bir milletin asli kimliğini bulduğu, tıpkı bir anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğduğu bir dönüm noktasıdır.
Bundan tam 108 yıl önce Anadolu'nun Türklere yeniden vatan kılındığı yer olan Çanakkale'den, dünya tarihini değiştiren kahramanların yattığı Şehitler Abidesi'ndeki anma töreninden seslendi dünyaya.
Türkiye devleti ve milletiyle zorluklara göğüs gerecek, krizleri fırsata çevirecek, küllerinden yeniden doğacak kapasiteye sahiptir. Yeter ki fitne ve fesat peşinde olanlara kulak asmayalım.
Çanakkale cephesinin Anadolu halkına verdiği azim, Kurtuluş Savaşı'nın da meşalesini ateşlemişti. Her siperde ayrı bir destana imza atan Mehmetçik, dünya tarihinin zirvesine de Çanakkale geçilemez ilkesini silinmemek üzere yazdı. Erdoğan da bağımsızlık yolunda verilen o büyük mücadele ruhuna vurgu yaptı.
Deprem ve sel felaketiyle yüreklerimizin yandığı bu sancılı dönemde Çanakkale ruhuna tekrar ihtiyacımız var. Yaklaşık 49 bin kardeşimizin hayatını kaybettiği depremin yaralarını ancak bu ruhu dirilterek sarabiliriz.
Sözlerini birlik çağrısıyla sürdürdü Cumhurbaşkanı.
108 sene önce omuz omuza vererek imkansızı başardıysak, asrın felaketinin üstesinden de yine dayanışmayla, yine kardeşlikle gelebiliriz. Hayata yeniden tutunma iradesini gördükçe biz de cesaret kazanıyoruz. Bu seferberlik ruhunun zedelenmesine fırsat vermeden inşallah gece gündüz çalışarak En kısa sürede şehirlerimizi yeniden ayağa kaldıracağız.
Anma töreninin ardından Seddülbahir Kalesi ve Gelibolu Eceabat yolunun açılışı yapıldı.
Havsa'dan Çanakkale'ye uzanan güzergahın önemli bir parçası olan bu yol, ulaşımı 45 dakikadan 25 dakikaya düşürerek tarihi alana giden ziyaretçilere büyük kolaylık sağlayacaktır. Bu yol sayesinde ülkemiz vakitten ve akaryakıttan yılda 161 milyon lira tasarruf edecek. Ayrıca karbon emisyonunda 4500 tona yakın azaltım sağlayacaktır.
Sözü Türkiye Yüzyılı vizyonuna da getirdi, istikrar vurgusu yaptı.
Ekonomiden doğal afetlere yaşadığımız her sıkıntıda Çanakkale ruhunu hatırlıyor, oradan aldığımız feyizle mücadelemizi yürütüyoruz. Dünyanın yaşadığı krizlerin önümüze çıkardığı fırsatları değerlendirebilmemiz için ihtiyacımız olan tek şey istikrar ve güven iklimine sıkı sıkıya sahip çıkmaktır. Bunu başarırsak Allah'ın izniyle hedeflerimize ulaşmamızı kimse engelleyemez.
Erdoğan, Rusya ve Ukrayna arasında sağladığı arabulucu rolüyle küresel gıda krizinin çözümünü sağlamıştı. Tahıl Koridoru Anlaşması'nın süresi 19 Mart tarihinde doluyordu. Cumhurbaşkanı bir kez daha devreye girdi ve sözleşme süresi uzadı.
Tahıl Koridoru Anlaşması'nın süresi bugün itibariyle bitiyordu. Her iki tarafla da yaptığımız görüşmeler sonunda 19 Mart'ta bitecek olan anlaşma süresinin uzatılmasını sağladık.
Erdoğan şehitlik ziyaretini yoğun ilgiyle sonlandırdı.
Ölme ya, ne oldu? Lazımsın.